Merhabalar. Bugün sizlere Türkiye'nin seri katillerinden bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Listemizin birinci sırasında Antep canavarı Abdullah Dayı var. Abdullah Palaz. Türkiye'nin bilinen ilk seri katili. Namı diğer Antep canavarı Abdullah Dayı. Abdullah Palaz kimine göre şehir eşkıyası, kimine göre ise memleketin namus bekçisiydi. kırk üç kişiyi öldürdüğü için otuz sekiz ayrı cezaevinde kırk sekiz yıl hapis yattı. yirmi dört cinayetten ise beraat ettiği söyleniyor. Abdullah Palaz'ın bir dönem Nazım Hikmet ile de aynı hapishanede, aynı koğuşta kaldığı belirtiliyor. Hakkında yapılan haberlere göre Nazım Hikmet ile aynı koğuşa verilmesi için cezaevi müdürüne onu öldürmeyeceğine dair söz veriyor. Bir diğer iddiaya göre ise Nazım Hikmet o cezaevinde kaldığı sürece müdüre ilişmeyen Palaz, Nazım'ın bir başka cezaevine naklinden sonra müdürü öldürdüğü yazıyor. Listemizin ikinci sırasında çivici katil Süleyman Aktaş var. Elektrik kurumunda hat işçiliği yaparken otuz bir bin beş yüz volt elektrik akımına kapılıp ağır yaralanan Aktaş, bu olaydan sonra Antalya'da Nuri Keskin adındaki başkomiseri öldürdü ve tutuklandı. Manisa Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'nde dört buçuk yıl tedavi gördü. Taburcu olduktan sonra Denizli'nin Bozkurt ilçesindeki Çambaş köyüne döndü. bin dokuz yüz doksan dörtte dört komşusunu boğarak öldürdü. Gözlerine ve kafalarına çivi çaktı. İfadesinde çivi görünce dayanamıyorum, İnsanların kafalarına çakmak istiyorum dedi. Kamuoyunda çivici katil olarak anılmaya başlanan Aktaş, konulduğu Manisa Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nden kaçtı. Ancak kısa sürede yakalanan Aktaş, iki bin sekizde koğuş arkadaşı Ömer Yılmaz'ı başından vurup hastanelik etti. Listemizin üçüncü sırasında Artvin canavarı Adnan Çolak var. Adnan Çolak bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında Artvin ve ilçelerinde on bir kişiyi öldürdü. Çolak'ın kurbanları altmış sekiz ila doksan beş yaşları arasında değişen kişilerdi. Çolak öldürdüğü altı kadına tecavüz etti. Saldırı sırasında kullandığı silah nedeniyle baltalı katil ve Artvin canavarı olarak anılmaya başladı. Yaralı kurtulan kurbanlarından bir tanesi sayesinde yakalandı. Yargılandığı davada cinayetlerini yaşlı insanları öldürüyorsam da bunlar zaten zamanlarını doldurmuşlar. Onlar bizim yerimize fazladan yaşıyorlar. Belki de bizim kısmetimizi yiyorlar. Hem kendimi tatmin ediyordum hem de onları öldürerek toplumu rahatlatıyordum dedi. Adnan Çolak beş yıllık yargılama sonunda yüz on iki yıl ağır hapis cezasına çarptırıldı. Ancak kamuoyunda Rahşan affı olarak bilinen şartlı salıverme düzenlemesiyle yirmi sekiz Mayıs iki bin beşte serbest bırakıldı. Listemizin dördüncü sırasında insan avcısı Hamdi Kayapınar var.
Hamdi Kayapınar, Mart bin dokuz yüz doksan sekiz, Şubat iki bin bir yılları arasında Kayseri'de yedi kişiyi öldürdü. İlk öldürdüğü kişi on dört yaşındaki kardeşiydi. Kayapınar dört kişiyi de öldürmeye teşebbüs etti. Kayapınar yakalandığında polise verdiği ifadesinde cezaevinden çıktıktan sonra ailesi ve toplum tarafından dışlandığını ve insanlara karşı kin beslediğini anlatarak öldürdüğü kişileri av, gasp ettiği para ve eşyaları ise av ganimeti olarak gördüğünü söyledi. Ve kendini avcı diye tanımladı. Yargılandığı davada seri katil Seyit Ahmet Demirci ile girdiği iddia üzerine insan öldürmeye başladığını iddia etti. Ve D G M'deki ifadesinde bu iddiayı kazandım dedi. iki bin ikide müebbet hapis cezasına çarptırılan Kayapınar daha sonra infaz yasalarından yararlandırılarak sonra Ankara Yarı Açık Cezaevine aktarıldı. Listemizin beşinci sırasında tornavidalı katil Yavuz Yapıcıoğlu var. Yavuz Yapıcıoğlu, Türkiye'nin kriminoloji tarihinin en tehlikeli, en çok cinayet işleyen sanığı. Polis kayıtlarına göre on sekiz kişiyi öldürdü. Ancak kırk üç cinayetin sanığı olduğu ileri sürüldü. İstanbul ve Ankara'da cinayetler işledi. Cinayetleri işleme biçimi nedeniyle tornavidalı katil olarak adlandırıldı. Kendisine günaydın diyen bir kızı, nişanlısını ve üç arkadaşını, sonra da kaçarken durdurduğu bir aracın şoförünü öldürdü. Abisinin dükkanını yaktı. Anneannesini öldürdü. Ankara otogarında simit parası istediği bir kişinin de canına kıydı. Bu cinayeti gören bir kişiyi de katletti. Öldürdüğü kişiler arasında ısmarladığı dondurmayı yemeyi reddeden Belçikalı bir kadın turist de vardı. Bir lisenin önünde tartışan kız öğrenciyle hademeye saldırdı. Hademeyi öldürdü. bin dokuz yüz doksan üçte iki üniversite öğrencisine tecavüz etti ve öldürdü. Ancak bu iki cinayeti onun işlediği kanıtlanamadı. Yakalandığında cezai ehliyeti olmadığı için konulduğu akıl hastanesinde ben İsa'yım iddiasında bulundu. Bir hasta bakıcıya ve hastalara saldırdı. Hastanede yangın çıkardı. iki bin ikide Çorlu'da bir spor tesisinin üç bekçisini öldürdü. Sonra da sığındığı camide imamı ve orada bulunanları ağır yaraladı. Yargılandığı davada bir katil, bir canavar değil Atatürk olduğunu iddia etti. Seri cinayetleri işlemeden önce bir tarikata girdiği ileri sürüldü. Pek çok akıl sağlığı raporu bulunan ve bu nedenle hep cezaevi yerine hastaneye giden Yapıcıoğlu için mahkemece oluşturulan bir kurul tarafından akıl sağlığı yerinde raporu verildi. Ve bu şekilde cezai ehliyet kazanması sonucu hapse konuldu. Ve halen cezaevinde. Listemizin altıncı sırasında kolici katil Orhan Aksoy var. beş kişiyi naylon iple boğarak öldüren, cesetlerini de kolilere yerleştirip değişik yerlere atan Orhan Aksoy bu nedenle kamuoyunda kolici katil olarak tanındı. Cinayetlerin öncesinde birçok kez hapse girip çıkan Aksoy, Romanya'da yaşarken on yedi Ağustos depreminin ardından onları bırakarak geldiği Türkiye'de cinayetlerine başlamıştı. Aksoy'un ilk kurbanları ise birlikte kaldığı ev arkadaşlarıydı. Yargılandığı duruşmalarda olay çıkaran, hakime kolundaki saati fırlatan kolici katil iki bin dörtte beş kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Listemizin yedinci sırasında pompalı tüfek seri katilleri Mehmet Karahasan ve Yiğit Bekçe var. bin dokuz yüz doksan altı yılında bir kişiyi bıçakla öldürmekten hapse giren Mehmet Karahasan aftan yararlanarak serbest bırakıldı. Yiğit Bekçe ise on sekiz farklı suçtan hükümlü ve üç ayrı suçtan aranıyor. Arkadaşlık kuran ikili kendilerini yollara vurarak Bursa, İzmir, Sakarya, Adana, Mersin ve Ankara'da yollarına çıkan yedi kişiyi öldürdüler. Gittikleri her yerde cinayetler işleyen iki seri katil bütün bunları üç günlük bir bayram tatili süresinde yapmışlardı. Değişik illerde işledikleri yedi cinayet nedeniyle bu kentlerde yargılandıkları davalardan yedi kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ve değişen hapis cezaları aldılar. Listemizin sekizinci sırasında Ankara yamyamı Özgür Dengiz var. İlk kez on yedi yaşındayken bir arkadaşını öldürerek cinayet işleyen bin dokuz yüz seksen doğumlu Özgür Dengiz on dört yıl hapis yattı ve afla salıverildi. Askere alınan ve birkaç kez firar ettikten sonra çürük raporu verilerek evine gönderilen Dengiz Ankara'da iki kişiyi öldürdü. Yargılandığı davada öldürdüğü kişilerin etlerini keserek yediğini anlattı. Bu yüzden kamuoyunda Ankara yamyamı olarak anılmaya başladı. Basında Hannibal Lecter'a benzetildi. Özgür Dengiz iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Listemizin dokuzuncu sırasında kuyucu katil Özkan Zengin var. Özkan Zengin İstanbul'da iki bin sekizde öldürdüğü kişileri bir su kuyusuna attığı için kuyucu katil olarak anıldı. Zengin'in hedef seçtiği kurbanlar eşcinsellerdi. İki ayda dört kişiyi öldürdü. İfadesinde samimiyet kurduğu eşcinselleri bir arazideki kuyunun yanına götürdüğünü ve öldürüp buraya attığını itiraf etti. Zengin, erkeklerden nefret ediyorum. İlk cinayetin ardından adam öldürmek alışkanlık oldu. Onlardan nefret ettim. Nefretimi öldürme hissiyle birleşince öldürdüm dedi. Zengin altı kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Listemizin sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.